Ezan kokunurken müezzinle beraber ezanın kelimelerini tekrar edin hayyali salah, hayyali felah kısmına geldiğinde siz la havle ve la kuvvete illa billah deyin. Sonra da müezzinle beraber ezanı bitirin ve ezan bittikten sonra da dua edin. Çünkü Peygamberimiz buyuruyor ki ezan okunurken sema kapıları açılır ve kim dua ederse onun duası kabul olur. Peki nasıl dua edeceksiniz? Önce bir salavat getireceksiniz. Sonra da Allah'ım okunan bu ezanlar hürmetine benim kalbimde olanları hakkımda hayırlı eyle, hakkımda hayırlı olanları da bana ver diye dua edeceksiniz. Böyle 7 gün boyunca ezanlardan sonra dua edin. Allah'ın size hayırlı kapıları açtığını göreceksiniz. Sizden ricam özellikle hanım kardeşlerimden ricam bu videoyu ailenizdeki herkesle paylaşın. Onlar da bu hazineyi öğrensin ve ezan okunurken dua etsin. Özellikle de sabah ezanlarından sonra bunu mutlaka yapın. Allah size mutlaka hayırlı kapıları açar.